Hayatınızda daha önce bunun gibi Souls-like oyun görmediniz arkadaşlar. Şimdi bu oyunda REDACTED adlı oyun 52. kameradayız. Yani bizi birileri izliyor buraya attı ya hayatta kalmamız için. Biz de burada canavarları keserek oy. Şurada bir tane yetenek vardı. Hangisiydi lan o? Unuttum ben onu. Bunları döverek level atlayıp yeni yetenekler açıyoruz. Oo, silah. Şimdi bunu aldık. Buradan Ring of Fire'ı alalım bakalım. Sağ tuşla ateş ediyoruz. Sol tuşla yumrukluyoruz. Çok güzel. 18 canımız kalmış. Toplam canımız 50'ymiş. İçimizden geçmişler.
Don't forget to backstab your enemies.
Menzilli yeteneklerimizi geliştirmişiz. Olur.
Melee hits from behind will do extra damage.
Olur. Olur. Olur olur. Kabul. Abi bayağı iyi. Şuna şöyle hop, çok güzel. Bayağı güzel bu arada. Vardı ya. Suyu. Bastık, bu patlıyor, bunları patlatıyor. Abi bunlar bayağı güçlüler.
I suggest finding some health.
Şak şak şak. Burada bir şey var.
Charge to your
Aa, çarpıldı. REDACTED. Ne oluyor REDACTED? O kadar İngilizcem yok. Bizim elimizdeki iyi ya, güçlü bize.
You're not the only.
Dördüncü kameradan izliyorlar. Şimdi onu patlattık. Şimdi bunu da patlatalım. Roket alıyoruz. Şimdi buraya bir yetenek düştü bakın. Bu yeteneği aldığımız zaman bize diyor ki bunlardan birini seç diyor. Menzilli ateş hızı %60. Şok %60 diyor. Güzel. Lex Dash. Shooting shock ne harbi araya 500, alttaki daha iyi ateş hızı veriyor bize. Bak ne güzel sıkıyoruz. Gördünüz mü? Bir de şok vuruyoruz üstüne. Bayağı iyi oldu bu sefer. Şimdi bir bakalım hemen. Tak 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 tak. Bayağı iyi. Dediler. Şimdi biz buradan bir dash'la geçelim. Zaten az önce bizim canımız burada gitmişti. Şuraya bir gelelim. Bunları bir çarpın lan. Mermi bitti. Daha da hızlı olabiliyoruz mu? Cold Shooting Chill. Rakipleri yumuşatır. Yok yok yok. Blast. Blast alalım. Blast iyidir. Az önce ben buradan gittim. Buradan gideceğim bu sefer. Doğru mu? Az önce oradan gitmiştik. Öyle hatırlıyorum. Şimdi. Aa, keşke oradan geri gideymişik ya. Oy oy. Koşturuyorlar lan. Koşturuyorlar. Mermisel sıkıntılar. Şok hasarı sekiyor bayağı iyi. Şok hasarının sekmesi iyi. Şimdi şunları şurada bir patlatalım. Öbürü öldü. Hemen şuradan 100 kredi aldık. Az önce oradan gittik. Bu sefer buradan gideceğim. Kombüstyon, alev. Keşke buradan gitmeseymişim. Burası biraz tehlikeli herhalde. Alev şeyi var. Oy oy oy. Patlıyor bunlar. Adana merkez patlıyor herkes. Hop. Siz patlarsanız ben de patlarım ulan.
Ha, sizi gidi sizi. <clears throat> Oradan hızlı geçmemiz lazım. Çünkü eziyor bizi. Ezdiği zaman çok büyük sıkıntı çekiyor. Kes bunu. Yeni yetenek geldi. Ring of Fire. Of. Anam anam. Kontraband. Abi ne oldu? Şöyle. Hadi bakalım. Bayağı aksiyonlu bir oyun bu arada. Ya telefon biraz güçsüz kalıyor bunların yanında. Keycodes. Ya ben Keycode falan istemiyorum. Security IDs istiyorum ben. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Güvenlik isimleri falan filan. Aa!
Maybe try to dodge that next time.
Bir canımız kaldı. Ölmek istemiyorum. Aa, ölmek istemiyorum.
I'm surprised.
Öldüm. Öldüm lan. Koca adam çığlık atıyor ya. Öf. Arkadaşlar eğer bu oyunu sevdiyseniz çekebiliriz. Ben bu oyuna bayıldım.
Back already.
100, 200, 500, 1000 videosu olur lan bunun.
Yeah, you'll get the hang of it. You can call me Mr.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Green, and it's my job to clean up messes.
Abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz.
As you've just seen, there's a massive outbreak here.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.